Hoş geldiniz. Ben Deniz Ahmet abiyle bugün Minecraft'ta mod oynayacağız abi. Evet, şimdi girdik. Ben şimdi şey yapacağım. Yeni dünya oluştur, daha fazla gör. Burada bir sürü şey var. Buradan hangisini oynayalım siz söyleyin. Holiday tatil köyü var. Stonel Kalesi var. Uluslararası uzay üssü var. Vahim tehlikeli. Yükselen lav parkuru. Şu yükselen lav parkurunu oynayalım. Bakın böyle bir şey. Parkur. Bir de benim şu an yüklediğim bütün modlar ücretsiz. Ben hiçbir ücretli mod yüklemiyorum. Öbür bir videomuzda da ben size ücretsiz videoların nasıl indirildiğini, ay ücretsiz video diyorum. Ücretsiz modların nasıl yüklendiğini size söyleyeceğim abi. Girelim. Evet. Bakın böyle bir yer. Böyle şurada bir tane ne var burada? Bu ne kele? Bu ne ya? He, bu başka bir parkurmuş. Ama bak şurada Start the Game yazıyor. Yani şu setting ayarlar. Şurada ayrı bir parkur var galiba şurada. Şurası bir yer. Şurası bir yer. Evet, şimdi Start the Game. Mushroom Hills var, Forbidden Oasis var, Power Station var. İlk baştan başlayalım. Aa, bu ne ya? Mantarlı bir yerde oynuyoruz. Galiba burada parkurda lav yükseliyormuş. Ana! Hayır ya. Bir daha. Allah. Niye ilerlemedi? Ah. Niye olmuyor ya? Acaba koşma tuşun, Allah. Bakın böyle lav yükseliyor işte. Aa. Üf ya. Neyse, kaybettik ama sıkıntı değil. Şimdi tekrar giriyoruz. Bundan sonra öbür Osis'i deneyeceğiz. Bundan sonraki ikinciyi deneyeceğiz. Allah de. Allah de be. Hadi bakayım. Ah. Lav yükselmeden şöyle geçelim de. Oy oy. Allah, lav yükseliyor. Anam.
Evet, üf ya. Neyse, şimdi de ikinci yere girelim. Aa. Bir sonraki videoda ben size ücretsiz şeyleri gösteririm. Markette ücretsiz şeyler nasıl alınıyormuş diye gösteririm. Abi bak, bu Minecraft'ta bir TLauncher var, bir de Bedrock var. Ben Bedrock'ı seviyorum. Bedrock'ta mod daha fazla. Ama TLauncher'da ya TLauncher bu arada Java'nın şeysi ücretsizi. Yoksa Java var ya, oyunun orijinali. Minecraft'ın orijinali. Ama Bedrock daha iyi. Çünkü onda sadece parkur iyi. TLauncher'ı bilgisayarlarınıza ücretsiz bir şekilde Minecraft'ı TLauncher yani Java'yı ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bedrock'ı ben de çok bilmiyorum nasıl yüklendiğini şeye, bilgisayara. Ben sadece Allah, dur dur dur, sayma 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 Allah'tı. Uy. Ah. Lan. Ah. Ara. Neyse ya, sağlık olsun. Hadi de haydi. Size böyle Minecraft videoları da çekiyorum. Minecraft videoları çekiyorum. Ben yani başka oyun videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben onları da çekerim. Mesela Brawl Stars. Sonra belki ben şey de yapacağım. Biraz abone olun da başka şeyler de yaparız. 4 blocks mu? Hayır, slime. Slime'ı atlayamadık ya. Neyse. Şu Power Station'da da son yapalım, sonra da ben bu şeyleri, mapleri falan, oyunları kardeşlerimle de oynayabilirim. Siz bana şey yapın. Kendim tek başıma mı oynayayım yoksa kardeşlerimle mi oynayayım? Yorumlara yazın abi. Ona göre yani. Allah de. Hayır hayır. Olmadı ya. Neyse. Bir şuraları da bakalım da ondan sonra videoyu kapatacağım zaten.
Bu neymiş ya? Ya üf. Ben de bir şey sandım. Şurada bir tane şey var. He bir de bak bu Dodo kuşunun, ay Dodo kuşu yayınlarının bir tane map'i ve ücretsiz. Genellikle markette siz her şeyin şey böyle her bak şuna basıyorsun. Ama bilgisayarlarda falan sol tık, sağ tıklayınca oluyor. Neyse son şurada bir tane parkur göstermiş. Ay bir tane diyorum, iki tane parkur göstermiştim. Onları da yapayım, artık videoyu kapatacağım. Dur şuradan giriyoruz da dur. Bir dakika. Sence yani sizlerce Minecraft dışında başka videolar da çekeyim mi? Yorumlara yazın. Tamam mı? Allah da. İnşallah geçerim. Ana üf ya neyse. Şurada da sanki bir şey görmüştüm de şunun arkasında şu Start Game yazıyor ya. Onun arkasında bak şurada basamak gibi şeyler var. Sanki ondan da görmüştüm. İlkinde. Gidelim şöyle bir dakika. Hadi bakalım. Allah de. Üf ya. İşte orası da bir parkur yani. Evet öyle bir parkur. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir de abone olmayı unutmayın. Daha bu benim neredeyse ilk videom. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.